Herkese merhaba. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz. Bugün Helsinki merkezde hemen bir teğet alayım. Kameramanımdan. Burası neresi Tuğçe?
Ruoholahti Asian Fusion. Asian Fusion Cuisine.
Evet. Asian Fusion.
<laughs> Tam arkada yazıyor, oradan şey alıyorum.
Tamam. Biz buraya sushi yemeye geldik arkadaşımla beraber.
<laughs>
Bugün Talha yanımda değil. O yüzden kameramanım, adaşım, kankim Tuğçe. Ben şimdi tabağıma biraz sushi alacağım. Size de göstereceğim. O zaman beraber gidelim. Talya tabii her zamanki yerinde. Bunlardan almıştık az önce bir tabağıma birazcık. Şimdi de Tuğçe hangilerinden yiyebiliyorduk? Şunlardan mı yiyebiliyorduk?
Hepsini yiyebiliyoruz galiba. Bunlarda tadını olan yok.
Ha, bir de şurada bir tane otlu gibi bir şey var. Ben de bir peçete alsaydım bana tutsaydım. Şöyle. Evet. Talya şu anda Hanna Meryem'e bakıyor arkadaşım. Evet. Anneciğim. Buradakilerden başka yiyeceğimiz ürün yok. Evet.
Şunlar da var. Klasik alırsan evet.
Şunlar değil mi? Dur anne.
Okay.
Yok, pardon. Şimdi bunun adı neydi? Tuğçe?
Sebzeli noodle.
Evet. Arkadan devam. Birazcık daha brokoli salatadan alalım. Arkadaşlar görünüyor değil mi? Talya ile beraber <laughs> servis almak çok zor. Burada başka alacağımız bir şey kalmadı. O zaman biz şimdi yiyeceğiz.
Tamam.
Görüşürüz sonra. Arkadaşlar biz şimdi sushi yedik ve oradan çıktık. Orada pek vlog çekemedik. Malum bebeklerimiz çok durmadığı için. <laughs> Şimdi de dükkanın hemen yakınında bir tane market vardı. K Market, K City Market. Oraya girdik. Bebek oyuncakları bölümündeyiz. Bebeklerimize oyuncak bakıyoruz. Burayı size de gösteriyorum şu an. Arkamdakiler indirimli ürünlermiş bu arada.
Hatta şöyle bir oyuncak buldum. <laughs> Talya'ya alacağız bunu. Arkadaşım da bebeğini alacak. İkimiz de alıyoruz. <laughs> Talya'nın şaşkınlık ifadesi. Anneciğim ne yapıyor bu? Talya şaşırıyor şu anda buna. Sürekli gülüyor. Hadi gidelim. <laughs> Şimdi sevgili kameramanımdan alayım. O da bebişini sürsün. Teşekkür ederiz Tuğçe. Ben size şöyle şuraya şöyle göstereyim. Burası arkadaşlar full çocuk oyuncak. <laughs> Talya'nın bana bakışına bak. Hadi biz şöyle dönelim. Hanuş'un oraya doğru gidelim anneciğim. Tuğçe ama bak bunun da şeyi küçük. İçi. Bana mı öyle geldi yoksa?
Aynen. Bu da küçük biraz.
Seninki gibi, seninki gibi yani içi.
Evet. Aynen bu da Bu bayağı büyük.
Bak şu büyük ama.
Seninki de çok büyüktü.
Benimki de çok büyüktü. Ha? Bunun kadar var herhalde.
Bak bu 1100'müş.
Ha.
1054 hatta.
Şu iyi bence. Değil mi? Çok iyi.
Kesinlikle çok iyi.
Senin kangurundan.
Aynen. Sattın ama artık onu.
Evet anneciğim. Aa, dereceler.
Aa, şu marka da çok güzel değil mi Tuğçe?
Kesinlikle.
Kaşıklar setleri falan varmış.
Kendine özel çok.
Aa işte Tuğçe bak benimkinden. Min.
Evet, bunun çok güzel, çok kullanışlı.
Evet.
Hepsi çek.
Çek çek. Evet anneciğim.
Anne Meryem, annesini unuttu mu kızı?
Ay evet annesi onu unutmayalım. Şimdi sağ tarafta da kıyafetler mi var?
Anne anne hamilelik kıyafetleri var.
Ha.
Bebek kıyafetleri de var.
Tuğçe emziklere bakar mısın kocaman?
Mirza bir tutturmuş onu alalım. Mirza dedim ki ya ne gerek var, yok dedi, illa alalım.
Tuğçe şuna bak.
Evet, çok tatlıymış. Çok rahat tutar aslında bebek.
Evet söyle.
Aynen.
<laughs>
Tam tutmalık. Ay pardon. Ben biraz kameramanlığı kötü yapıyorum.
Olsun olsun hiç önemli değil.
<laughs>
Matkalaukkuosastoltamme löydät parhaat tuotteet loppukesän matkoillesi.
Ya çok güzel şeyler var.
Valikoimastamme löydät muun muassa automatkailuun hyvin soveltuvia dufflekasseja sekä pyörällisiä reppuja ja cabinlaukkuja.
Ses çıkartmıyoruz. Aha bir emzikleri bak buradaymış Tuğçe.
Meiltä löydät myös hyvin varustellut tietokonereput ja laukut työhön ja vapaa-aikaan.
Bir bak.
Evet, bu değil mi?
Hı hı.
Samsonite, matkusta mukavammin.
Ama Talya bunları da sevmedi.
På Samsonites avdelning för resväskor hittar du de bästa produkterna för sensommarens resor.
Anneciğim bak sana almıştım ama hoşlanmadım.
I vårt sortiment hittar du bland annat cabinväskor och ryggsäckar med hjul samt praktiska som lämpar sig
Şu tabak Tuğçe bak 1'e düşmüş.
Çok iyi mi?
utmärkt för bilresor.
Çok rahat. Şurası kapaklı.
Yanına alırsın.
Hı hı. Anneciğim seni alalım mı? Ay çok güzel şeyler varmış. Ben bu hiç gezmemiştim.
Şuna bak Tuğçe.
Ya çok güzel. Anneciğim. Anneciğim bak anne de burada. Bebekli bir gün. Bebekli bir vlog. Arkadaşlar buluştu.
Dur ben bir şuna...
Hem arkadaşım. Anneye bak Talya. Yerim ben sizi. Yerim ben sizi. Yerim, yerim, yerim ben sizi. <laughs> İkisi de gülüyor. Yerim, yerim, yerim ben sizi. Yerim, yerim, yerim ben sizi. Yerim, yerim, yerim ben sizi ya. Siz çok tatlısınız ya. Sizi yerim ben. Yerim, yerim, yerim sizi ben. <laughs> Korktu.
Aşkım. Aşkım. Annem arkadaşım sana bakıyor. Bak Talya. Talya bak, Hanna Meryem sana bakıyor arkadaşım. O Tuğçe teyzesine bakmak istiyor.
Ne oldu sana? Sen beni mi seyrediyorsun? Annem benim kızımı güldürüyor. Ben de annemin kızını güldüreceğim. Ben de seni güldüreceğim.
Acaba?
Küçük Prenses Talya'yı güldüreceğim.
Burası da erkek bebişler içinmiş. Baksana Tuğçe siyah siyah.
Evet. Bak şurada baptizm kiliseye götürüyorlar.
Aa.
Kafasını suyla yıkıyorlar ya.
Aa.
Onu yapıyorlar.
Aa, Tuğçe onu anlatalım.
Aynen. Ondan sonra manevi nasıl diyorlar? Godmother and father. Manevi anne ve baba seçiyorlar kendilerine.
Aa, bu vaftiz kıyafeti mi yani bir nevi?
Aynen. Aynen. Evet. Bak. Vaftiz mi?
Vaftiz o erkekler oluyor galiba.
Aynen.
Yoksa kız bebeklerde mi oluyordu?
Aynen.
Dur gel kız gel.
İsmini tam hatırlamıyorum da.
Gel. Gel.
Yani bunu giydiriyorlar.
Gel anneciğim tamam. Oh. Biz Talya'sız ne zaman gezdik ki kucakta olmadan, değil mi Hanna Meryem? Değil mi aşkım? Aşkım bir bak. Talya otur arabana ya diyor. Değil mi Hanna? Hanna Meryem ne diyorsun Talya'ya? Evet.
Sizi seyrediyor.
Anneciğim. Arkadaşım yok. Tamam. Onun arabası hoşuna mı gitti bebek arabası? Çok güzel. Onun arabası çok güzel. Teyzem beni çok seviyor bak. Ay dur anneciğim dur tamam.
Hyödynnä kanta-asiakkaan etusetelit syysmuodin uutuuksiin.
Arkadaşın cici cici. Ay cici.
Saat nyt naisten ja miesten normaalihintaisesta muodista jopa 20% edun syksyn kanta-asiakasseteleillä.
Dur kızım şey gelmiş. Cici cici. Hadi sev.
Lataa nyt My Stockmann-sovellus ja Instagram syksyn muodiuutuuksista.
Hayır hayır emzini almak istiyor. Anne ne yapıyor teyzem? Talya ne yapıyor teyzeciğim?
Utnyttja Stamkundens förmånssedlar för höstmodets nyheter.
Ne yapıyor Talya?
Du får nu upp till 20% förmån på normalpris för dam- och hermode med höstens stamkundsedlar.
Mağaza o kadar çok büyük ki arkadaşlar. Böyle hamile bölümü de varmış. Yani aklınıza gelebilecek ne ararsanız burada bulmak mevcut.
Ladda nu ner My Stockmann-applikationen och inspireras av höstens
Değil mi Tuğçe?
Evet, aynen.
modelytor.
Burada bulmak mümkün. Burada da kışlık şeyler var herhalde. Yün mü acaba bunlar?
Tüyler.
Kıyafet.
Evet.
Koyun yünü, koyun var üstünde.
Hem ipek hem de yünmüş bu bebek takkesi.
Aa. Tuğçe bana şundan hediye <laughs> gelmişti.
Çok güzel.
Ben de bu ne ya dedim, ne biçim şey bunu dedim. Kullanmamıştım. Allah Allah.
Artık kışın kullanırsın ya da küçüldü mü?
Çok küçük daha 0-3 ay bunlar. Böyle benimki de küçüktü.
Ay.
Ya oyuncaklara bakın. Güzel bir şey buldum.
Kışlık şeyin Nasıl Tuğçe?
Yok.
Böyle.
Aynen. Aa, bunları tanıtalım mı?
Mesela.
Bunun adı ne bacım?
Bunlar Fincesi lämpöpussi diyorlar. Yani sıcaklık poşeti gibi. <laughs> Nasıl denir? Tulum, şey, uyku tulumu gibi bunlar.
Arkadaşlar bunlar bebek arabasına takılıyor değil mi Tuğçe?
Evet.
Hatta şuradan şöyle takmak için yerleri mevcut. Fincesini hemen Tuğçe'den telaffuzunu alalım.
Lämpöpussi. Sıcaklık poşeti.
Evet.
<laughs> Direkt şeyi bu oluyor çevirisi.
Böyle bebek arabasına takıyorsunuz. Çocuğu da içine koyuyorsunuz. Ha bir de burada şunu da söyleyeyim bunu bahsetmişken. Burada yani Finli doktorlar eksi 10 dereceye kadar mı? Tuğçe değil mi? Sen de biliyorsundur. Eksi 10'a dereceye kadar yani çocuğu her gün dışarı çıkıp 10-15 dakika hava aldırın diyorlar. Yani bebeklerin de hava alması gerekiyor her gün.
Evet.
O yüzden bunların içine koyuyorsun kışın.
Aynen öyle.
Dışarıya çok rahat çıkartabiliyorsun.
Finlandiya çok sıcak bir memleket olmadığından yaz ayları için bile <laughs> evet,
Evet. Hatta Hanna'nınkinden gösterelim örnek.
Hanna Meryem'in kullandığı da yaz mevsimi için bir bakıyorsun bir anda hava yağmurlu olmuştu.
Evet. Ha bu da yaz için olanıymış arkadaşlar.
Evet.
Bu yaz için hani biraz daha böyle terletmeyen kumaş. Bu da daha böyle eksi derecelerde kullanmak için böyle daha kışlık. İçi polar arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ve çok güzel modelleri var. Şu falan bence çok şıkmış. Bebiş, kız bebişler için. Şu da var. İçi yünlü. Fiyatlarını da söylemek istedim hemen ama fiyatını göremedim maalesef. Ben göremedim. Tuğçe, sen bak istersen.
Evet.
Kızım her bulduğunu ağzına alma.
Evet.
Bırak anne.
140 euro.
Ha, 140 euroymuş evet. <laughs> Gerçekten. Çok uygun fiyatı görüyorsunuz. <laughs>
Bayağı uygunmuş.
Aa, bir de şunlara bakalım. Bu da 109 euroymuş. Bu da can simiti gibi bir şey sanırım değil mi Tuğçe? Can yeleği gibi. Rengi çok güzelmiş. Ya şunları çok beğendim Tuğçe. Çok güzel değil mi önlükler?
Gerçekten çok güzelmiş. Wow, I'm gonna change the world. Çok motive edici bir <laughs> böyle şey, ben dünyayı değiştireceğim diyor.
Ne diyor?
<laughs> Aynen.
Aa, özgüven tavan.
<laughs> Çocuk için.
Çok şık şeyler var arkadaşlar ya gerçekten.
Koronakriisi on ajanut vähävaraisia perheitä ahdinkoon.
Şu falan da çok şık bence, şirin. Bu arada bunun fiyatını söylüyorum, 26 euro.
Tavarataloissa on nyt käynnissä hyväntekeväisyyskampanja yhdessä Pelastakaa lapset ry:n kanssa, joka auttaa lapsia ja perheitä Suomessa.
Yani burası da o kadar ucuz bir yer değil arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi meşhur Sofi reyonundayız. <laughs> Şöyle göstermek istiyorum sofileri. Evet. Fiyatlarını da hemen şöyle göz atalım.